Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok çılgın bir tane video çekeceğiz.
Direkt ağzımıza mı?
Evet.
Yapayım mı?
Big Bubble sakız yiyeceğiz.
Yapayım mı? Direkt ağzımıza mı alacak?
En çok sakız çiğneyen kazanacak.
Yok, sorular yapalım.
Şimdi o piti piti yaparak en fazla sakız çiğneyen kazanacak. Öyle ya kameramanım.
Bilemeyen.
En çok çiğneyen kaybedecek arkadaşlar. Şimdi o piti piti yaparak yapacağız. O piti piti krimalı sepeti. Terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamada gittik, temizlendik. Tik tik tik. Annem çorbamı dik.
Sen çıktın.
Ben çıktım la.
Sen başlayacaksın.
O zaman ilk başta Ömer'den başlıyoruz. Ömer, ben sana bir soru soracağım. Doğru mu yanlış mı diyeceğim. Tamam mı?
Ama
Ay ben kesin kaybederim.
Bilirsen ikinciye geçeceğiz.
soru cevap soru.
Evet. Evet, soru geliyor.
Kaybedeceğim.
Yunuslar gözleri açık uyurlar. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru. Geçiyoruz. Evet, ikinci kim?
Ben alayım.
İkinci. Tam böyle gidelim, evet.
Abi de bir.
Amelia'ya soruyoruz.
Ay sonra ben. Ay.
Egemen Egemen.
Ayı inlerinin girişleri her zaman güneyi gösterir.
Doğru mu?
Yanlış.
Evet, yani normalde kuzey gösterir. Doğru cevap verdin. Evet, Cemre sendeyiz.
Bana inşallah kolay soru gel. Ben 3. sınıfım.
Cemre, açık bir gecede çıplak gözle 2000 ayrı yıldız görebiliriz. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Zelal ne yapıyor?
Cevabımız doğru olacaktı. Evet.
Yiyorum bir tane.
Evet, Cemre yanlış cevap verdi.
Bu ne Bu ne içti?
Video çekiyoruz.
Evet, Cemre bir tane ağzına aldı. Cemre, tadı nasıl? Evet, sakızı ağzımızdan çıkarıyor muyuz?
Fanı bu fanı.
Hayır, ağızdan çıkarmak yok.
Ama bu sakız bitmeyecek mi şimdi?
Ağızdan çıkarmak yasak.
Evet.
Bu sakız bitmeyecek mi?
Sıra Egemen'de. Egemen.
Sınırsız.
Efendim Ramazan abi.
Bir kağıt parçası 10 defa katlanabilir.
Hayır. Ay katlanır, katlanır, katlanır.
Uçtu.
Evet, katlanır diyor ve kaybediyor. Çiğniyorsun.
Ay.
Çünkü bir kağıt parçası en fazla 7 defa katlanır.
7 defa, 7 defa.
Doğru. Evet. Sendeyiz. Soru geliyor.
Evet, bendeyiz.
5 dakikaya geliyorum.
Berat bakalım bilecek mi?
Kusacak gibi.
Berat. Penguenler yüzemez. Doğru mu yanlış mı?
Yüzer, yüzer.
Doğru.
Çünkü balık tutarlar.
Evet. Evet Ömer, sana geçtik yine.
Ay çok güzel bir soru, çok.
El tırnakları ayak tırnaklarından daha az uzar.
Doğrudur, video çekiyoruz.
Yani ayak tırnakları daha çabuk uzar. El tırnakları daha az.
Normal bir tırnak şu kadar uzayabiliyor.
Doğru.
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 Ya.
Aferin.
Evet, sana geçtik.
Hayır ben yokum.
Zor soru.
Bizim takım yeniyor.
Kangurular geri geri yürüyebilir.
Hayır.
Yürüyemez mi?
Yürüyemez. Ben önce bakarım.
Doğru.
Yes!
Evet Cemre, sendeyiz.
<laughs>
Sus.
Cennet cezası.
Cemre, sıcak su soğuk sudan ağırdır.
Nasıl bakacağız?
Soruyu duymadım. Doğru. Bu da yanlış.
Doğru. Evet. Doğru doğru. Aferin. Egemen sendeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne biçim?
Egemen sorun geliyor. Çocuklar baharda daha çabuk büyürler. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Doğru.
Bence
Bencesi yok, doğru.
Aa, bana ne çabuk geldi.
ben çilek sevmiyorum çok.
Bir tane daha çiğniyorsun.
Bana ne çabuk geldi.
Ben de.
Evet Berat sendeyiz, bekle.
Ben daha çiğnemedim.
Hazırım.
Berat, sümüklü böceklerin 8 tane burnu vardır. Doğru mu yanlış mı? Sümüklü böcek bak.
Hayır diyorum.
Doğru, yanlış. Yani 8 değil 4 tane varmış.
Yani doğru mu bildim?
Evet doğru bildin.
Bir tane alıyor.
Evet, hazır mısın Amelia?
Hazırım.
Evet.
Açarsan dünya olur, yakarsan kül olur. Süre başladı.
Pas. Başka bir bilmece.
Başka bir bilmece.
Ben söyleyebilirim doğa.
Sakız yememek için pas hakkını kullanan ilk insan. Şaka şaka.
Doğa, doğa.
Kaç pas hakkımız var ya?
Evet. Soru geliyor.
3.
Bir kapaklı, çok kapaklı, içinde bilgi saklı. Süre başladı.
Bilgisayar mı?
Değil.
Keşke ben pasta deseydim.
Ve çiğniyorsun, bilemedin.
Değil mi?
Cevap mı?
Kitap.
Tamam. Ya çok kolay.
Cemre, hazır mısın?
Fanlıyım. Siz ne yapıyorsunuz?
Cemre biraz heyecanlı. Soru geliyor. Hazır mısın? Dört ayağı var, yürüyemez.
Ben bir tane çiğnedim. 4.
Süre başladı.
4 arayı ayı ne?
Dört ayağı var, yürüyemez. Son 5 saniye.
Pes. Pas.
Pas dedi.
Söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Masa.
Doğru.
Yes!
Evet Cemre, sana diğer soru geliyor o zaman.
Ne? Ben bilmeceleri hiç bilmiyorum.
Evet. Kuyruğu var at değil. Kanadı var kuş değil.
Ha.
Kelebek.
Yanlış. Kim biliyor? Kuyruğu var at değil. Kanadı var kuş değil.
Yani yiyeyim şundan bir tane.
Bilen yok mu?
Yok yok yok.
Durum.
Cevap balık. Evet, çiğnedin bir tane daha. Evet Egemen sıra sende.
Arkadaşlar çilekli sevmediğim için çıkıyorum. Bence portakallı olsa kazanırdım ben bu yarışı.
Vay evet, Egemen'e bay bay yapıyoruz. Egemen ayrılıyor.
Görüşürüz Egemen Baba.
Berat hazır mısın? Soru geliyor.
Dünden hazırım.
Evet soru geliyor. 10 saniyemizi başlatacağım birazdan.
Ağzım aşındı.
Bir sapı var, 100 topu var.
Bir sabır. Üzüm, üzüm, üzüm.
Doğru, doğru. Ömer sendeyiz.
Ben bilmecelerde hiç iyi değilim ki.
Kanka.
Bizim takımın bir yanlışı var.
YouTube'a çıkıyorsun. Amelia bir dahakine portakallı al yeneyim sizi.
Ha doğru.
Evet Ömer sendeyiz.
Tamam.
Polda kal.
Ya ben sakız sevmiyorum.
Akşam baktım çok idi. Sabah baktım yok idi.
Ben bu bilmeceyi bir yerden bulmuştum.
Biliyorum ama ya sakız demek için yanlış bileceğim yemin ederim.
Cevap ver sen hadi.
Kanka doğrucu.
Evet.
Tamam. Yıldız.
Doğru.
Ben taş böceği sanmıştım.
Çak. Çak.
Değil. Evet sıra sende Amelia. Hazır mısın?
Evet. Kanka.
Bir tane sakız yiyebilir miyim?
YouTube az sonra kalalım olacak.
Evet. Beyaz Saray'da Sarı Padişah.
Beyaz bir saray.
Evet. Beyaz Saray'da pas.
Pas.
Senin ikinci pasın oldu. Bu üçüncüsü olacak. Tamam mı?
Ben sakız yemek istiyorum.
Tamam.
Evet sorun geliyor. Gökte durur paslanmaz, suya düşer ıslanmaz.
Kanka
Bulut mu?
Değil, yanlış. Güneş, çiğniyorsun.
Yok.
Sıra Cemre'de. Cemre hazır mısın? Hazır mısın Cemre?
Hazırım.
Sarıdır sallanır, dalında ballanır. Sarıdır sallanır, dalında ballanır.
Siz bir video yapsanız ben de gelirim.
Sarı sallanan bir şey.
Evet, dalında ballanıyor. Son 5 saniyen.
Arı.
Son 5, son 6.
Yanlış. Cevap portakal.
Ben hazırım.
Tamam, Berat hazır.
Sandım. Şimdi işte.
Berat bugüne kadar hepsini bildi. Biraz ona zor soru denk geldi ama bence yine bilebilir. Yavaş gitse izi yok, hızlı gitse tozu yok.
A a a a a a a a a.
Bu çok zor bir soru. Pas diyebilirsin.
Pas diyeceğim.
Evet, çünkü cevap gölgeydi.
Na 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 na.
Ben onu tahmin etmiştim.
Zordu. Evet.
Hı hı.
Ay.
Yo.
Evet. Geliyor. Soru gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Su Tamam, yeniden başlatıyorum ben.
Bir saniye, benim şeyim geçiyor ama.
Sıfırladım bak. Durdurdum, sıfırladım. Evet. Başladı. Su yutmuş toprağa ne denir?
Pas. <laughs>
İkinci pasın. Şimdi üçüncü soruyu soruyorum. Berat, son sorun geliyor. Yazın giyinir, kışın soyunur.
Gelin karışın sonra.
Ben biliyorum. Tişört. Tişört.
Tişört.
Yanlış.
Ha.
Cevabımız ağaçtı.
Neyse, ben sakız yemek istiyordum arkadaşlar zaten.
Evet. Ömer, sıra sende.
Hı.
Yerin altında.
Bir doğru ye ya.
Hazır mısın?
Sana ne?
Hazır mısın? Ömer.
Evet.
Yerin altında kırmızı minare.
Çöpe.
Yerin altında. Kırmızı minare.
Evet. Pas. Senin kaçıncı pasın oldu?
Söylüyorum.
Birinci.
Tamam.
Söylüyorum.
Ne?
Havuç.
Doğru. Evet, senin sorun da çok kolay geliyor. Gökte gördüm köprü, rengi yedi türlü.
Gökkuşağı.
Doğru. Cemre, sana da kolay bir soru sorayım. Hep zor sordum.
Buyurun.
Bak, aynı portakala benziyor. Tamam mı? Meyve yani.
Buyurun.
Bir küçük fıçıcık, içi dolu turşucuk. Ekşi yani.
Limon.
Doğru.
Bunu duymuştum çünkü.
Ne alayım?
Evet.
Benim bu sakızım kirlendi.
Berat, yine sana geldik. Hazır mısın?
Geldik yine. Hazırım.
Sonunda sakız yemeden durabildim.
Yarım kaşık duvara yapışık.
Pas.
Üçüncü pasın oldu. Bir de pas diyemeyeceksin. Geliyor. Açarsan dünya olur. Aa, bunu sormuştum, olmaz. Ağzı yok, burnu yok, karnı tok.
Bu mu?
Evet, ağzı yok, burnu yok, karnı tok.
Kus.
Yanlış. Cevap yumurta. Bir tane daha çiğniyorsun.
Ağzı yok diyor sonuçta, onun gagası var.
Evet, çiğniyorsun.
Sakız severim zaten.
Bilerek
Kaç sakız oldu?
İki sakız oldu.
Benim daha fazla 3.
Direkt yani söyleme çattı.
Evet, devam. Ömer, sana zor soru geliyor. Soruyorum.
Böylece ortak.
Benim adım beş hece. Kuzeyde görünürüm her gece.
En sonunda hani kapatıyor ya kanalı.
Kuzey yıldızı.
Doğru. Bu şekilde sakız.
ya bir tane.
Ameli, hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Evet. Soru geliyor. Küçük küçük dişleri var. Ne de büyük işleri var. 1, 2.
Küçük küçük neyleri var?
Dişleri.
Ben buldum.
Ne de büyük işleri var. Son 3 saniyen.
İnşallah olur. Bence
Pas diyebiliyorum son defa değil mi?
Pas. Tamam.
ben de
Pas.
Geliyor. Hazır mısın? Bir oğlum var. Kat kat gömleği var. Bir oğlum var. Kat kat gömleği var. Son 1, 4, 3, 2, 1.
Birisi var. Kat kat gömlek var.
Bilemedi.
Bitti.
bana
Çiğniyorsun. Cevap soğandı.
Fanıyım zaten.
Evet.
zor.
Cemre, sorun geliyor. Küçük küçük dişleri var. Ne de büyük işleri var.
Karınca.
Yanlış.
Aa, karınca değil mi?
Tarak.
Büyük işleri yok mu?
Tarak. Cevap tarak. Al bir tane daha.
Ya ben kaybettim. Bence oyundan çıksam daha iyi olur.
Hayır, devam ediyoruz. Evet.
Arkadaşlar sakız çok güzel olduğu için ben bir sürü yiyebilirim.
Berat, sorun geliyor.
Hadi bakalım.
Uzaktan baktım ak taş gibi. Yanına vardım sütlaç gibi.
<laughs> Karınca.
Değil.
Ne o zaman?
Çiğniyorsun. Cevap mantar. Ömer, sorun geliyor. Hazır mısın?
Bu sakızı atacağım mı?
Ömer, sorun geldi.
Hı.
Aşağı iner tıkır tıkır, yukarı çıkar şıpır şıpır.
Gidince kadar.
Ne?
Aşağı iner tıkır tıkır, yukarı çıkar şıpır şıpır.
Asansör.
Yanlış. Cevap kova.
Hı.
Yani eskiden
Kuyu kovası.
kuyulardan evet su aldıklarında öyle olmuş.
Hı.
Evet, sorun geliyor Amelia.
Aa.
Gönder gelsin.
Dışı var içi yok. Dayak yer suçu yok.
Şu an ben bir sakızı atmışımdır. Dayanıyorum şu an.
Biliyorum.
Şurayı da sevmem.
Dışı var, içi yok. Dayak yer.
Dayak yer suçu yok.
Ben söyleyebilir miyim?
Evet, 3, 2, yanlış.
Sandık gibi bir şey mi?
Cevap top. Evet. Hazır mısın? Çarşıdan aldım kapkara. Evde kırmızılaştı maskara. Ne olabilir bu?
Neydi?
Çarşıdan aldım kapkara. Evde kırmızılaştı maskara.
Kendi çöpünü al. Ben çöplerimi atarım.
Sorun zor biliyorum. Çöplü.
Pas.
Ömer, sana zor soru geliyor. Soruyorum.
Böylece ortak.
Benim adım 5 hece, kuzeyde görünürüm her gece.
En sonunda hani kapatıyor ya kanalını.
Kuzey Yıldızı.
Doğru. Cemre hazır mısın?
Hazır.
Çıt der ateş çıkar. 5, 4.
Çöpler atı. Çöp diyor. Yanlış.
Yanlış, evet. Cevap kibritmiş.
Çıt mı?
Berat hazır mısın?
Hazırım.
Beşinci oldu, pes ettim ben.
4 ayağı var, canı yok. Ayağını kessen kanı yok.
Çiğneyemiyor.
Bak, bak.
Yarış yapsak direkt ağzıma atmışım.
4 ayağı var, canı yok. Ayağını kessen kanı yok. Son 4 saniye. 4, 3.
Ben o zaman
Masa, masa.
Doğru.
oynamazdım.
Ama bir saniye bunu sormuştunuz gibi ya.
Sormadım. Sor. Ömer gel. Başka masa cevabıydı.
Elime sağlık.
Ömer geliyor. Kulağını büktükçe ağzı sulanır. Kulağını büktükçe ağzı sulanır.
Bak ben
Hortum.
Yanlış. Cevap musluk.
Aa ben ama musluk demek de hortum.
Hayır, hortum değil, içiyorsun.
Ya ben ama o anlamda söyledim yemin ederim.
Kabul ediyor musunuz? Evet, cevap.
Kabul ediyorum.
Atmıştım.
Evet, zor sorular gelmeye başladı. Karanlık oldu, hemen bitirelim. Ağzı var odun yutar, bacası var duman tüter.
Soba.
Doğru. Evet Cemre.
Masana böyle sıkıcı oluyor.
Altı göl, üstü gül. Bu ne ya?
Yanlış, yanlış, yanlış.
Altı göl, üstü gül. 5, 4, 3, 2, 1.
Sürem bitsin çünkü
En çok
Bitti.
bilmiyorum.
sakız bırakan mı kazanır?
Pas alayım.
Evet, cevap gaz lambası. Kaçıncı sakızın oldu?
6.
Hala çiğneyebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, bir saniye, akşam oldu. Soruları cevaplayamayan iki tane aynı anda ağzına atıyor. Sorular başladı. Evet Berat, seninle başlıyoruz. Her gün yeniden doğar, dünyaya haber yayar.
Konuşacağım mı?
Her gün yeniden doğar, dünyaya haber yayar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, gazete cevap.
Kaza.
İki tane atıyorsun ağzına.
Ben de bazı ha.
Evet.
Bandır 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 yürek lazım sana Erman.
Şu an ağzımdan çıkarmak istiyorum. Şu doldu ya.
Bakayım. İki tane attın değil mi?
3 tane
Hı hı.
Ömer sıra sende.
Ben de 6 tane sakız var.
Ömer. Hadi karanlık oldu artık. Bitirelim şu işi. Ömer, bakınca görünürsün, kaçınca silinirsin.
Ne?
Gölge.
Yanlış. Cevap ayna. İki tane at ağzına. İki tane at ağzına.
Ya bu yere düşmüş.
Ne?
Sorun geliyor. Ağır suya ne denir?
Buz.
Doğru. Berat hazır mısın?
Hı hı.
Akşam oldu artık, bitirelim şu işi. Sabah alınır, akşam yayılır.
Ay ağzındaki sakızı gördün mü Ömer?
Sabah alınıyor, akşam geliyor.
Evet. 5.
Ay.
Yanlış. Yorgan. 2 tane.
Arkadaşlar videomuzun kazananı Amelia oldu. Ben şimdi ona istediği bir tane şey alacağız.
Evet, ödül alacağız ona.
Evet.
Şimdi
Abone olup videolar katmayı yapma zamanı 10 saniyeniz var.
Tamam.
1, 2, 3,
Benim
bu tarz videolar istiyorsanız
4, 5, 6, 7.
de birkaç gün sonra
Ya bu tarz yapış yapış videolar istiyorsanız abone olup bir de like atmayı unutmayın.
abone olup like atın arkadaşım Ömer için. Hoşçakalın.
Ben arkadaşlar.
Aslan Berat da sana çok iyi geldin. Son anda ağzın doldu.
Evet arkadaşlar, nedir?
Tebrik ediyorum.
Ben de çok iyi. Sakızı çok severim ama nedir?
Bu challenge
En sonunda bir tane.
Ama beni geçemezsin, ben fanıyım.
Pardon ama midem bulandı.
Evet.
Şey yapmak zorunda kaldım.
Bir dahakine.
Bir
Evet olsun.
dünyanın
Hadi.
şey diyeyim mi? Fanları kimse yenemez. Öpüyorum sizi.
Ömer.
Başka videolarda kazanacağım çok eminim.
Ömer.
Görüşürüz.
Tamam. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepsini seviyorum. Başka hepsi yapış videolarda gelecek. Bay bay.